Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sınavda gelebilecek güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Aydın Yayınlarından aldığım bir soru. Güzel de bir soru, farklı bir soru. Bakalım direkt. Şimdi bize ne diyor? A ve B pozitif tam sayı olmak üzere. Bir fx parabolü vermiş. Tamam. B eksi 4a sıfırdan farklı bir sayı diyor. Fx1, fx2 sıfıra eşitmiş. O zaman bu x1 ve x2 ne? Bunlar demek ki kök. Çünkü bunların biz bakarsak neydi bizim fonksiyon tipimiz? Fx eşittir y, değil mi? İçi x eksenindeki yer, dışı y eksenindeki yerde. Bakarsak x ekseninde x1 ve x2 noktaları. Hatta direkt çizelim mi şöyle? Çizersek. X1 mesela şurası x1 olsun. Burası x2 olsun. Niye x ekseni üzerinde? Çünkü y'leri 0, sonuçları 0. Y nerede 0? Sadece x ekseni üzerinde y 0. Tamam. Ve şunu diyebiliriz. Bu parabolü sağladığına göre demek ki x1 ve x2 bizim köklerimiz. O zaman şöyle çizebilir miyiz? Şu şekilde rastgele bir şey çizebiliriz. Tamam. Sonra ne diyor bize? 4 eksi x1 x kare artı 8. Bunlar da birbirine eşitmiş. Bunların sonuçları birbirine eşitmiş. Şimdi burada bakarsak 4 eksi x1 ve x2 artı 8. Sonuçları birbirine eşitse bu orta tam ne deniyordu? Orta noktaya. Simetri ekseni deniyordu. Değil mi? Şuradan kalemin rengini değiştireyim. Pardon hemen. Heh. Mesela şöyle. Sanırsam yani ortalama buralar oluyor gibi. Buna biz ne diyorduk? Simetri ekseni. Simetri ekseni dediğimiz şey neydi? Parabolün tam orta noktası. Ve bunu biz nasıl bulabiliyorduk? Mesela R'den doğru bulabiliyorduk. Eksi B bölü 2A'dan vesaire. Veya nereden bulabiliyoruz? İki kök arasında olduğu için daha doğrusu bu ne yapıyordu? İki eşit parça ayırmıyor muydu? Tamam. Yani bu iki kökün orta noktası yorumunu yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. O zaman biz burayı mesela öncelikle x1 artı x2 bölü 2 diyebiliriz elimizdeki köklere bakarak. Ve bunların da y'lerinin eşit olduğunu biliyoruz. Bunlar mesela şurası olsa birisi 4 eksi x1. Diğeri de burası olsa x2 artı 8.
Geldi. Y'si burada. Geldi. Y'si burada. Yani y'leri aynı noktada. O zaman bunların orta noktaları da yine simetri ekseni olmamalı mı? Tabii ki simetri ekseni. Çünkü y'ler eğer aynıysa bunların simetri ekseni de bunların orta noktaları da aynı olacak. Tamam. O zaman simetri eksenini ayrıca bunlardan da orada bulamaz mıyız? Yine kalemin rengini değiştirelim ve rengarenk oldu. Bütün renkleri kullandık. Ne olur? 4 eksi x1 artı x2 artı 8 bölü 2'den de biz simetri eksenini elde edebiliriz. Buradan da düzenlersek 12 eksi x1 artı x2 bölü 2 yaparız. Simetri eksenini iki farklı ifadede gösterdik. O zaman bunlar demek ki birbirine eşit. Yani x1 artı x2 bölü 2 eşittir 12 eksi x1 artı x2 bölü 2. İkiler gitti. Hatta buradan x2'lerin işaretleri aynı, bunlar da gitti. X1 aldık buraya. Şimdi 2x1 ne oldu? 12 oldu. Buradan x1'i 6 bulduk. Tamam. Bir tane kökümüzü bulduk. Soru kısmen bitti diyebiliriz. Şimdi bizim parabolümüz ne? Fx parabolümüz burada. Onu hemen şuraya tekrardan elimizin altına yazalım. Ax kare eksi bx eksi 12. Şimdi köklerimizden birisi 6 ise diğeri ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Doğru mu? Ve içerisi negatif çıkmış ki zaten x1 eğer 6 ise bu tabii ki ne olacak? Eksi 6 olacak. Buraya yazdığımızda. Çünkü niye? Nasıl yazıyorduk biz? Hatırlayalım. Mesela ax ve x dediğimizde ax eksi 6 ne yapıyorduk? 0 eşitliyorduk. Eksi 6'yı karşıya atıyorduk. X eşittir 6 diyorduk. Yani burada x eşittir 6 ise zıt işaretlisi eksi 6 olacak bizim ikinci derece denkleminin çarpanlara ayırma biçiminde yazdığımız stili. Burası ne olacak? Artı olacak. Tamam. Şimdi buradan devam edersek, böyle olduğunu varsayarsak ne olur? Şöyle yapabiliriz. Şimdi buradan A'yı ve B'yi bulmamız lazım. Onları da şöyle bulabiliriz. Kökler çarpımı kökler toplamından. Kökler çarpımı neydi? Öncelikle ona bakalım. Eksi 6 çarpı 2 bizim kendi köklerimiz. Peki formülümüz neydi? C bölü A. Değil mi? Yani eksi 12 bölü A. Çünkü C'miz eksi 12. A'mız burada A zaten. Şurası ne olacak? Eksi 12 olmayacak mı? Eksi 12 eşittir eksi 12 bölü A ise A buradan 1 olmak zorunda. Doğru mudur? Doğrudur. A 1 ise şurada hatta direkt bundan sonra denklemden de gidebiliriz. Şuraya 1 dersek 1x olacak. Çapraz çarptığımızda ortayı verecek. Değil mi? Yani 2x A'ya 1 dedik. 2x eksi 6x. Ne yapması lazım? Ortayı vermesi lazım. Eksi 4x yani B de buradan eksi 4 olacak.
Pardon, eksi 4 olmayacak. Nasıl eksi 4? Artı 4 olacak. B 4 olursa başına zaten eksi var. Çünkü B'ye biz eksi 4 dersek eksi çarpı eksiden burası artı 4x'e döner ve olmaz. Tamam. B artı 4 olacak. Şöyle. Tamam. A'ya 1 dedik. B'ye 4 dedik. Burada yerine koyalım. Çünkü şurada bir şart vardı. Bunu unutmuyoruz. Direkt cevap 5 diye atlamıyoruz. Şuradaki şartı bir kontrol edelim. B yerine 4 yazalım. 4 eksi. A yerine 1 yazarsak ne yaptı? 0 yaptı. Yani bu olmadı. Demek ki farklı bir kök olayı var. Evet, yerimizde bayağı az kaldı. Bayağı kocaman kocaman yazdık. Şuraya bakalım. Artık bulduğumuz yerlere yazacağız. X1 6 demiştik. Şöyle bir şey yapsak. Yine şu fx'imizi, hatta fx yazmadan yazalım. Ne kadar az yer o kadar iyi. Şöyle x kare eksi ax kare eksi bx eksi 12. Şimdi burayı şöyle yapsak. Eksi 12'yi biz başka türlü nasıl elde ederiz? Eksi 12'ye artı 1 olarak elde ederiz, değil mi? Ama bizim bir tane kökümüzün 6 olması lazımdı. Eksi 12'yi kullanabilmek için o halde a'ya 2 dersek 2x kare olduğunu varsayarsak buranın. Yani şöyle olacak. Bir saniye. Şuradaki 2'yi de sileyim. Yukarısına doğru göstereyim. Şurada a'ya eğer 2 dersek biz ne olur? 2x'e x olarak ayrılır değil mi burası? Tamam. Şimdi bu durumda köklerden birisi 6 gelecek mi? Bunu kontrol etmemiz lazım. Şurada kontrol edersek 2x eksi 12 çarpı x artı 1 eşittir 0 olmalı. Burası 0 olacak. 2x eksi 12 eşittir 0. Eksi 12 attık karşıya, 2x eşittir 12. X eşittir 6. Köklerden biri 6 geldi mi? Geldi. O zaman bu şekilde de yapabiliyoruz. Bir problemimiz yok. Tamam. Yani şunu yapabilmek için x'in 6 gelebilmesi için burada ben 2x dedim. Anlaştık mı? Yani burada x deseydim çünkü mesela ne olacaktı? X dediğimizde, yani a'ya 1 dediğimiz varsayarsak x eksi 12 çarpı x artı 1 olacak ki bunlar da köklerinden birisi 6 olmayacak. Bizim ama biz ne bulduk? Köklerimizden birini 6 bulduk. O yüzden buna uygun olabilsin diye a'ya 2 dedik. Tamam. Şimdi çapraz çarparsak artı 2x eksi 12x. Buradan da ne olur? Eksi 10x. O zaman b ne olur? 10 olur.
A ya da 2 demiştik. Şurada yerine koyuyoruz. Sağlıyor mu sağlamıyor mu ona bakıyoruz. 10 eksi 4 çarpı 2'den cevabımız 2 oldu. Yani sıfırdan farklı mı? Evet. Tamam, o zaman sorumuz bitti. Soru bizden A artı B en az diyor. A artı B en az 12. Olayımız bu. Birazcık uzun bir soruydu. Bir de ben anlatarak yaptığım için de aslında uzun sürdü. Normalde daha kısa yapılabilir. Buradaki önemli olan şey simetri ekseni olayıydı. Çünkü simetri ekseninin tam orta nokta olduğunu bilmemiz lazım ve bunu R'den bulabiliriz. Evet, ama onun haricinde kökler toplamının yarısından da bulabildiğini bilmemiz gerekiyor. Burada şunların 4 eksi x1 ve x2 artı 8'in eşitliğini nereden, mesela ikisi de aynı tarafta olabilir miydi diye düşünebiliriz. Olamazdı. Niye olamazdı? Hatta onu direkt göstereyim. Şurada mesela sarı renk alalım. Atıyorum x2 artı 8 burada. Mesela 4 eksi x1'i bu tarafta alsak. Burada bir yerde alsak. Mesela şurada alalım. Geldik. Bak buraya denk geldi. Aynı olması lazım. Çünkü bunlar birbirine eşit. Y'leri aynı olması lazım. Sen burada istediğin yerden al. Asla aynı tarafta, yani simetri ekseninin mesela ikisi de sağ tarafındaysa asla bunlar aynı y noktasına denk gelmez. Sadece üst üste olurlarsa eğer denk gelir. Mesela x2 artı 8 aynı zamanda 4 eksi x1 olsaydı kökler birbirine, bu iki ifade birbirine eşit olsa o zaman olurdu. Ama burada onu bilmiyoruz biz. O yüzden ne yapıyoruz? Simetri ekseninin biri sağında, biri solunda oluyor ki y'leri aynı noktaya gelebilsin. Tamam. Biraz karışık bir soruydu. Umarım anlamışızdır. Anlamadığınız bir yer varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.